Ya Galatasaray'da ya tek oyuncu oyuncu bakarsan bir problem yok. Yani kötü, hiçbir kötü oyuncu almadı Galatasaray. Ha, biraz eksik bıraktığı yerler var mı? Var.
Neresi mesela?
Yani e, orta saha rotasyonu, ya Şampiyonlar Ligi oynuyorsun. Yani bence üst düzey e, oyuncu sayının orada bir tane daha rol oyuncusu, daha iyi bir rol oyuncusu, e, özellikle savunma görevlerini biraz daha iyi yapan bence daha iyi kurtarabilirdi. E, şimdi onun dışında bence en buradaki en büyük falso bu kadar para harcamış yani. Çünkü yüz, abi yüz elli milyon harcamışsın bak. Yani istediğin kadar şu şu kadar bu bu kadar falan de. Günün sonunda bonus hariç yüz kırk milyon euronun üstüne geliyor. Bonuslar falan hariç yüz kırk milyon euroya denk geliyor. Yani maaş olarak çok devasa bir yükün altına girdin. Vergiler hariç kırk beş kırk altı milyon eurolara geliyor. Osimhen, İlkay, Singo, işte e, İlkay, Sané. Hep, yani bayağı para alan oyuncular bunlar. E, biraz da madem bu kadar büyük bir kapital var. E, bir iki tane de ben e, işte bu adamı on beş aldık ama bu adam elli eder e, oynadığında denilecek tarz oyuncuları da görmek isterdim.
Yatırım amaçlı mı diyorsun sen?
E, hem yatırım hem oynatabileceğim. on beş milyon euroluk adamı da yatırımda oynatırsın ya. Biraz daha Şahtar tarzı. Ya ben bu adamı aldım. E,